Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın bugün Kadıköy'de meyhanede çekimleri yapıldı arkadaşlar. Kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınıza geldim arkadaşlar. Muhteşem görüntüler geldi. Yalı Çapkını'nın yirmi ikinci bölümünden Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu dizinin Ferit ve Seyran karakterinden mükemmel sahneler geldi. Muhteşem görüntüler arkadaşlar. Anında sizler için aktarıyorum. Set arkası Ferit Korhan'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşacağım birkaç saat sonra. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif edersiniz. Tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şu an ekranlarda görüyorsunuz Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir bugün çekilen setten arkadaşlar. Anında sizler için paylaştım. Sizler de yorum kısmında yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.